Öyle biri geliyor ki sana şifa oluyor. Sonra birden kış bitiyor, bahar geliveriyor.
İnşallah ben de en kısa zamanda gülmeyi yeniden başarabilirim.
Buradan çıkan herkesi kayıt altına aldığınızdan emin olun. Kraliçe burada. Siyah araba gidiyor, peşine düşelim. Sesini duymam lazım.
Bir sorun mu var memur bey?
Allah kahretsin.
Benden habersiz iş yapılmaz. Gidiyorsun Ejder'in kayığına biniyorsun. Bu aralar boğaz sıkıntı. Sert o kayık gider limana varmadan batar.
Sırtınızı arkanıza yaslayın. Ben bu Korkut denen adamın balonunu nasıl patlatıyorum? Oturun onu izleyin.
Yarın çıkaracaksın beni buradan. Nasıl bir yolla olacağına da sen karar ver. Ama güvenli olsun.
Teşkilat Pazar günü TRT 1'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.